Beni kendine remind hissetmeyi unutma. Bulutları görmeyi unutma.
Merhaba, ben Ozan. Çalışmalarımda insan merkezci olmayan düşüncenin peşindeyim ve aynı zamanda nesne yönelimli bir varlık anlayışını işlerime entegre etmeye çalışıyorum. Bu benim için şu anlama geliyor. Aslında her ne kadar insan algısının dışına çıkmaya çalışsam da burada hayal ürünü olan ve spekülatif değerde olan bir şeyler var. Ve buradaki sürreal yapı ve hayal gücüne imkan veren alan bana aslında çok çekici geliyor ve bu alanda üretmeye çalışıyorum. Gate yirmi yedide ürettiğim işler e, plastik türevleri üzerine bir araştırmadan ibaret bir enstelasyon. E, karantina döneminde özellikle e, fiziksel gerçeklikten, ekranlar aracılığıyla, aracılığıyla çok fazla koptuğumuzu düşünüyorum. Bu e, hayat deneyimimde de böyle ve bir şekilde zaten yansıyor. Tam pandeminin ortasında bu yüzden Gate yirmi yedide olmak e, ve tekrar fiziksel çalışma ortamının içinde olmak e, bu motivasyonu sağladı. Üzerine çalıştığım proje az önce de söylediğim gibi plastik türevleriyle ilgili. Sabancı Üniversitesi ile işbirliği halinde plastik türevlerinin e, bir kimyasal analizi üzerinde çalışılıyor ve buradan bilginin estetiğini oluşturma kaygıları taşıyorum. Şöyle ki seçtiğim objeler beş duyuya hitap eden endüstriyel üretim e, ve aynı zamanda e, duyusal zevki maksimize etmek için üretilmiş plastik objeler. Ve bunların, bunlardan alınmış numuneler üzerinden e, yapılan kimyasal analizinin sonuç, sonuçlarını da entegre edeceğim bilgi estetiği e, ve fiziksel olarak maddenin çıplak gözle görülebilmesinin ötesinde e, objektif ve bilimsel verisinin e, elde edilmesi çabası aslında. Ve böylece maddeyi daha iyi tanıyabileceğimi, daha objektif bir şekilde tanıyabileceğimi düşünüyorum. E, bunda da aslında yine nesne yöneliminin katkıları var. E, bu süreçte aynı zamanda e, senkron video etkinlikleri kapsamında İstanbul'da ilk kez olan bir video etkinliği bu. E, çeşitli kurumların e, katılımıyla birlikte ve sanat inisiyatiflerinin katılımıyla birlikte Barınan Ayağında Anti-Something, Karşı Bir Şey isimli bir e, video sergisinin küratörlüğünü ve katılımcılığını üstlendim aynı zamanda. E, bu video sergisi de son zamanlarda yine hayatın distopik bir filme benzetilmesiyle birlikte sanattaki taklidin taklidi anlamına gelen mimesis kuramının tersine çevrilmesi aslında. E, hayatın sanatı taklit etmesi fikrinden yola çıktı ve e, ilham noktam buydu. Ve işleri her ne kadar farklı alanlarda olsa da, farklı bağlamlarda olsa da ya da konularda çeşitlilik olsa da e, sergideki arkadaşlarımı ve beni birleştiren şey hepimizin var olan anlamları sorgulamaya, e, oluşturulmuş anlamları tersine çevirmeye, e, kavramsal bir temizlik yapmaya ya da yeni anlamlar üretmeye olan yatkınlığımızdı. Ve bu işlerin koleksiyonuyla birlikte e, Karşı Bir Şey isimli bir sergi ortaya çıktı. Çünkü sergideki herkes, herkesin söylemi e, Olanı olduğu gibi kabul etmeme yönünde. Gate yirmi yedideki çalışmalarım, yani bu anlamda son zamanlarda üzerinde çalıştığım projeler aslında yine iç gözlem ve dış gözlemi, insan olmanın gerektirdiği anlamları, e, tekrar sorgulamayı, e, bana hatırlatan ve bunun üzerinde çalıştığım işler. E, çünkü bir yandan içimize bakıyoruz ama bir yandan dışımızda bir dünya var ve bizim algımızdan bağımsız. E, bu ikisini birleştirmeden, e, denge haline getirmeden ya da bir şekilde uyum haline getirmeden dünya ile bağımızın da çok, e, sağlıklı olabileceğini düşünmüyorum. E, pratiğim de bu yönde devam ediyor.